Getirdin mi?
Görmüyor musun?
Vay be, Komutan Gonzo bu oyunun ilk örneklerinden. Hatta bir ara yasaklanmıştı, biliyorsun değil mi?
Biliyoruz herhalde.
Baksana orada.
İşte istediğin C D. Mor ve Ötesi'nden Pink'e kadar pek çok şarkıcı var.
Çok teşekkür ederim.
Aman ne romantik.
Sana ne gıcık? Dönsene sen önüne.
Bunu bana veriyorsun değil mi?
Tabii on Y T rica edeyim.
on Y T L mi? Yanımda sadece beş var.
Ne yapalım, öyle olsun.
Bakalım kaç kişiyi vurabileceğim.
Şiddet dolu oyunlar çok zararlı bir kere.
Sen işine baksana cüce. Sizin bilgisayarınız olmadığı için anlamazsınız. Hadi gel bilgisayar odasına gidelim. Sana nasıl oynayacağını göstereyim. Korkma, ücret almam.
Olur, hadi gidelim.
Ah baba ah. Almadır şu bilgisayarı, rezil oluyoruz herkese. Umarım şu şekil işteki bilgisayar bana çıkar.
Vay be, Komutan Gonzo'ya bak. Çok karizmatik. Tam bir savaşçı.
Sen bir de savaşırken gör onu. Bak şu tuşa ateş edeceksin.
Ateş!
Evet sevgili dostum. Eğlence başladı bile.
Sen bunu eğlence mi diyorsun? Ay ay ay.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Ay.
Merhaba.
Ateş, ateş! Yaşasın Komutan Gonzo! Nişan al, bul ve yok et. İşte böyle. Yaşasın, ikinci seviyeye geçtim, oley!
Dayanamadın değil mi? Yazık, senin de bilgisayarın olsaydı sana da öğretirdim.
Keşke.
Gökay bitir artık. İki dakika sonra ders başlayacak.
Tamam, bitiyor.
Vur ya hadi.
Çocuklar dünyada benim oyunumu oynadıkça güçleniyorum, güçleniyorum, güçleniyorum.
Kendimi hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim.
Oyuncaklar. <laughs> Dünyada sizlerle oynayan çocuk kaldı mı? Bilgisayar oyunları dururken sizin ne yapsın?
Enerjisi mi bitti bunun?
Ne yapacağız Kulina?
Ne yapacağız Kulina'ymış. Bunu başımıza sarmadan önce düşünecektin. Aptal Şoker.
Belki de artık böyle etkisiz kalır. Ha? Hı? Hiç sanmam.
Ay.
İlk karşıma çıktığında da enerjisi azdı. Heh. Ama sonra birden toparlandı.
Dünyadaki çocuklar onun olduğu bilgisayar oyununu oynadıkça güçleniyor.
Yapılacak tek bir şey var. Dünyaya gidip bu oyunu ortadan kaldırmak.
İyi o zaman. Seni tutmayalım.
Saçmalama Şoker. Ben burayı bırakamam. Bu işi başımıza sen sardın, sen temizleyeceksin. Hemen dünyaya inip bir yolunu bulup bizi kurtar. Hadi güle güle.
Peki. Ha. Ama bu işi başarırsam oyuncak madalyası isterim ona göre.
Ay delireceğim şimdi. Çabuk ol. Şimdi enerjisi yerine gelecek.
Peki peki. Hadi Allah'a ısmarladık. Heh, görüşürüz.
Güle güle. Güle güle.
Bay bay. Hoşça kal.
Görüşürüz Şoker.
Hadi.
Dikkat et.